Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi. Enhar ailesi olarak şu anda Bangladeş Arakan sınırındayız inşallah. Bir kamptayız. Bu mazlumlara inşallah gıdalarımızı birazdan dağıtacağız. Bunda emeğe geçen bütün kardeşlerimizden Rabbim ebeden razı olsun. Hayırlarını kabul etsin inşallah. Ahirette de kendilerinin hesabına yazsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ağla sen güzel çocuk, gözlerin şahit olsun. Gözyaşınla ıslanan ellerin şahit olsun. Ağla sen güzel çocuk, gözlerin şahit olsun. Gözyaşınla ıslanan ellerin şahit olsun. Çok yakın güzel günler. Bir